Selin iyi ki geldin. Çok teşekkür ederim. Sen haklıydın.
Haklıydım tabii. Ben senin için, abim için söyledim onları. Sen benim yengemsin ya.
Acaba hala yengem miyim?
Öylesin tabii. Ya sen abime bakma. O şimdi böyle tavır falan yapıyor ama yakında yumuşayacaktır o.
Nasıl olacak o iş? Ha? Yani Fatih'i affettirmek için ne yapmam lazım sizce?
Bir düşünelim.
Yok ya. Ben bittim. Mümkün değil. O kadar kırdım ki Fatih'i.
Zeynep, hayatım umutsuzluğa kapılacak zaman değil şu an ya.
Hı.
Fatih'ten bahsediyoruz biz. Ha? Senin için herkesi karşısına alan Fatih'ten bahsediyoruz. Ya tabii ki de seni affedecek. Bulacağız bir yolunu. Ama böyle olmaz. Senin toparlanman lazım. İnanman lazım bir kere ya. Ha? Yılmaman lazım.
Tamam. Yılmayacağım.
Savaşacaksın.
Savaşacağım.
Kendini affettireceksin.
Evet ya. Kendimi affettireceğim.
Başarana kadar da durmayacaksın.
Başarana kadar da durmayacağım. Fatih.
Zeynep.
Fatih konuşmamız lazım.
Konuşacak bir şey yok.
Fatih'ciğim lütfen bir dakikacık konuşalım bak. Bir dakika.
Dün konuştuk o bir dakika ne konuşacaksak.
Ben pişmanım. Çok pişmanım Fatih. İki yetişkin gibi oturup konuşalım ne olursun.
Zeynep işlerim var, meşgulüm.
Lan! Kağıt oyunu oynuyorsun ne meşgulü?
Strateji çalışıyorum ben ya. Toplantıya gireceğim, hazırlanıyorum. Rahat bıraksana beni.
Ya! Olmadı.
Sen de hemen pes mi ettin?
Hani yılmayacaktın? Hı? Sen de kaderine razı gelip köşeye mi sindin? Yazıklar olsun. Dik dur azıcık ya. Ya güzelim benim, sen Fatih'in arkadaşısın. Arkadaşının hakkını ver ya. Büyük düşün.
İyi de Fadik ya şimdi. Seni baz alınca düşüncelerim 1,5 metreye geçemiyor.
Kalk ayağa Zeynep. Kalk.
Evet Zeynep, ayağa kalk. Pes etmek yok.
Evet ya. Pes etmeyeceğim. Fatih. Fatih gerçekten çok özür dilerim. İnan o kadar pişmanım ki. Ya çok pişmanım Fatih. Yoksa ben bak ya sen beni biliyorsun, ben sinirlenince ağzımdan öyle şeyler çıkıyor. Yoksa ben hiç sana öyle bir şey der miyim Fatih? Ben öyle bir şey yapar mıyım hiç? Ha? Çok özür dilerim. Bak çok pişmanım. Ne olur affet beni Fatih. Ne olursun. Fatih! Ya! Fatih ya lütfen affet beni! Oh! Oh! Fatih! Canım çok acıdı. Fatih! Ya Fatih! Fatih! Lütfen bir dinle ya. Fatih! Yine olmadı.
Ya. O zaman düşünce şeklimizi değiştirelim.
Nasıl?
Nasıl?
Mesela abimin yerinde biz olsaydık affetmek için ne beklerdik?
Ne beklerdik?
Ne yapsa affederdik?
Ne yapsa affederdik?
Ne söylese affederdik?
Ne?
Buldum. Ne? Düşün peşime. Hadi.
Nereye gidiyoruz?
Abi bu sefer halloldu bu iş. Kalk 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 kalk. Hadi hadi.
Ne iş ya?
Hadi bebeğim. Kalk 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 kalk. Haydi. Gidiyoruz. Hadi hadi hadi.
Ay halam görmesin.
Hadi.
At at at.
Ne olur söyleyin sevenler bana, ayrılmak kanun mu aşk kitabında? El ele tutuşup gülmeden daha
Terk etmek kanun mu aşk kitabında? Zeynep yardım etsene.
Olur söyleyin sevenler bana, ayrılmak kanun mu aşk kitabında? El ele tutuşup gülmeden daha terk etmek kanun mu aşk kitabında?
Allah! Ümitlerim kırıldı bitti, hayallerim yıkıldı gitti. Bu dert beni benden etti. Sevdim, sevdim, bak ne hale geldim. Sevdim, sevdim, bakmıyor abi, ne geldim. Her seven sonunda düşüyor derde. Bu aşk kitabının yazanı nerede? Bir aşık inandı, çok sevdi diye. Terk etmek kanun mu aşk kitabında? Her seven sonunda düşüyor derde. Bu aşk kitabının yazanı nerede? Bir aşık inandı, çok sevdi diye. Terk etmek kanun mu aşk kitabında? Fatih!
Zeynep Hanım.
Lan! Mustafa! Senin ne işin var burada? Fatih nerede?
Fatih Bey evde yok ki efendim. Demin aradı bir şey istedi. Ben de tam ona bakıyordum.
Nasıl yok ya? Fatih! Senin yüzünden yine rezil oldum.
Ama çok iyiydin be güzelim ya.
Ya bırak ya.
Kimi boğazlıyorlar ayol? Hayatımda böyle iğrenç ses görmedim. Dağ başı mı burası ha? Dağ başı mı? Her önüne gelen burada anıracak mı?
Ben çok özür dilerim. Sizi çok rahatsız ettim.
Bunca yıl seni dinledik Mukaddes. Biraz da Zeynep'i dinleyelim. Ben çok sevdim Zeynep'ciğim, harikaydı.
Gerçekten mi?
Evet. Hadi gel canım içeriye girelim.
Ay yok artık yani ya, yok artık. Bir de içeri mi alacağız bunları?
Evet Mukaddes, evet.
Ya baba abim nerede?
Bilmiyorum kızım. Nereden bileyim?
Biz gidelim en iyisi. Size yeterince rahatsızlık verdik. Gidelim. Toparlan Ramazan, toparlan.
Zeynep.
Efendim?
Olur mu öyle şey kızım, kapıdan geri dönmek?
Yok Fehmi Bey, gerçekten biz yeterince rahatsızlık verdik size. Çıkalım, toparlanalım.
Zeynep. Burası bizim olduğu kadar senin de evin kızım. Tamam mı? Hadi bakayım yürü. Çocuklar siz de gelin bir kahve içelim. Mukaddes çekil. Mukaddes çekil.
Çabuk çabuk toplanın. Bu ne böyle? Ne kılık bu böyle? Şam şeytanı gibisin. Tıs tıs tıs. Hadi kış kış kış. Bir daha da gel. Kış kış kış. Hadi. Bir daha da gelmeyin ha.
Şurada kalmış, nasıl yapacağız biz? Biraz daha mı çalsaydık ya?
Ramazan Bey kardeş, bir şarkı rica edebilir miyim ya?
Ne istiyorsun ya?
Arabesk olsun, bizim olsun.
Ay ben çok severim aslında, yapsak mı?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.